Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimde size Türkiye'nin ovaları ve platoları konusunu anlatacağım. Ee, Türkiye'nin yer şekilleri konusunu onar dakikalık dört tane video ile tamamlamış olacağız. Ee, bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin dış kuvvetleri dediğimiz akarsular, rüzgarlar, buzullar ve kıyı tipleri gibi konuları size aktarmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin ovaları konusuna girdiğimizde delta ovalarıyla bir başlangıç yapalım ki delta ovaları önemlidir arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin hemen hemen bütün kıyılarında delta ovalarına rastlanmaktadır. Karadeniz bölgesinde biraz sonra isimlerini vereceğiz ama Bafra ve Çarşamba, Akdeniz bölgesinde Çukurova ve Silifke gibi deltalarda bulunmaktadır arkadaşlar. Bunlar verimli tarım alanları oldukları gibi aynı şekilde sanayi faaliyetlerinin de yoğunlaşabildiği alanlardır. Peki bu kadar önemli bir yer tutan delta ovaları nasıl oluşuyor arkadaşlar? Gelin şimdi birazcık bunun üzerinde duralım. Arkadaşlar, delta ovalarının oluşmasını sağlayan en önemli faktör gelgit genliğinin az olmasıdır. Gelgit genliği okyanuslarda meydana gelir. Okyanuslarda meydana geldiği için ee, özel konum şartından dolayı ülkemizde delta ovaları görülür arkadaşlar. Lütfen buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan birisi bu. Bakın tekrar tekrar dikkat et diyorum. Türkiye'de delta ovalarının oluşması özel konum sonucudur arkadaşlar. Peki ben şimdi delta ovalarının oluşmasında gelgit genliğinin az olmasından bahsettiğim gibi başka neden bahsedeceğim arkadaşlar? Kuvvetli erozyon gerçekleşmeli. Kuvvetli erozyon ne demek sevgili arkadaşlar? Çünkü hep kafada şöyle bir şey var. Erozyon kötü bir şey, olumsuz bir şey. Evet, kuvvetli erozyon akarsuların taşıdığı malzemenin, aşındırarak taşıdığı malzemenin fazla olması demektir. Ve delta ovalarının oluşması için de bu malzeme fazla olmalı. Erozyonun tek olumlu sonucu delta ovalarıdır diyebilirsin sevgili arkadaşlarım. Kıta sahanlığı geniş olmalı. Kıyı tipleri konusunu anlattığımız zaman, dalga ve akıntılar konusunu anlattığımız zaman kıta sahanlığının üzerinde duracağız ama kıta sahanlığını şöyle bir hatırlatayım size. Kıyıdan iki yüz metre derinliğe kadar olan alana kıta sahanlığı diyoruz. Türkiye'de Karadeniz'de ve Akdeniz'de kıta sahanlığı darken Ege bölgesinde kıta sahanlığı geniştir arkadaşlar. Kıyı derinliği az olmalı. Eğer zaten kıta sahanlığı genişse kıyı derinliği azdır ve kıyı derinliğinin az olduğu bir yerde dalga ve akıntı da az olacaktır. Peki ülkemizdeki delta ovaları özellikle Bafra, Çarşamba, Dikili, Menemen, Selçuk ve Balatlar, Silifke ve Çukurova Türkiye'nin önemli delta ovalarıdır. Ha, bunların dışında delta ovası yok mu? Elbette ki var arkadaşlar. Mesela ovalar haritasını açtığımız zaman şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burası Çarşamba Ovası, burası Bafra Ovası. Buradan itibaren arkadaşlar işte Dikili, Menemen, Selçuk ve Balat şeklinde gitmekte arkadaşlar. Şurada Silifke Ovası, şurada da Çukurova gözümüze önüne gelmekte. Demek ki Türkiye'nin en büyük delta ovası neymiş? Çukurova'ymış arkadaşlar. Peki buradan sonra neye devam edeceğiz? Buradan sonra şuna dikkat etmenizi istiyorum. Meriç Deltası ve Sakarya Deltası olarak da sorularda karşımıza gelebilmekte. Bir ön lisans sınav sorusuydu yakın tarihte. iki bin on altı olabilir, iki bin on sekiz olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. Aşağıdaki akarsu ve delta eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır şıkkında sorusunda D şıkkında Sakarya Karasu vardı arkadaşlar. Orayı delta olarak kabul etmiş. iki bin on altı ya da iki bin on sekiz çıkmış ön lisans sorusuydu. Lütfen bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu sorudan dolayı Sakarya'nın Karasu ağzı artık bir delta ovasıdır. Evet, karstik ovalara geldiğimiz zaman arkadaşlar, karstik ovalarda suda kolay çözünebilen kayaçlardan oluşan çanaklarda meydana gelen ovalardır. Bu ovalarda özellikle kalker ve jips yaygındır arkadaşlar. Poli olarak da adlandırılır ve burada klasik herkesin hemen hemen bildiği, coğrafyaya daha önce hazırlanmış olan herkesin bildiği takkem diye bir kodlama var. Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli, Elmalı ve Muğla ovaları. Bunun dışında Burdur Ovası var. Bununla birlikte Denizli taraflarına gittiğiniz zaman Tavas Ovası var arkadaşlar. Aynı şekilde gene <clears throat> o bölgede yer alan Civril Ovası da Karstik Ovalar grubunda yer almaktadır. Evet, klasik bir mantık var. Sen karstik ovaları ve delta ovalarını ezberledikten sonra geri kalan her şey de, e, tektonik ova olarak karşımıza gelmekte arkadaşlar. Evet, burada tektonik ovaların ne kadar geniş bir alan kapladığını aslında deprem haritalarında da görebiliyoruz. Arkadaşlar, Türkiye üç tane büyük fay hattına sahip. Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı. İşte şurada Çanakkale'deki bölgeden başlayarak, işte şu kırmızılıktan başlayarak şöyle devam eden bir hat var ya arkadaşlar. İşte burası Kuzey Anadolu fayı. Aynı şekilde Hatay'dan ülkemize sokularak Doğu Anadolu'ya doğru gelmiş olana ise sevgili arkadaşlarım Doğu Anadolu fayı adını veriyoruz ve bunlar tam bu noktada birleşiyorlar. Şimdi <clears throat> bunu niye anlattım? Sevgili arkadaşlarım, Türkiye'deki ovaları incelerken, tektonik ovaları incelerken Kuzey Anadolu fay hattı üzerindeki ovalarla, Kuzey Anadolu fay hattı üzerindeki ovalarla, Doğu Anadolu fay hattı üzerindeki ovalar ve Batı Anadolu fay hattı üzerinde bulunan ovalar şeklinde ayırt edebiliriz.
Örneğin, şimdi Kuzey Anadolu fay hatlarına bir bakalım arkadaşlar. Balıkesir'de bulunan Susurluk, Balıkesir, Bursa'da bulunan İnegöl, Gemlik, İznik ve Bursa ovaları, Pamukova, Adapazarı, Sakarya'da, Düzce, Bolu, Tosya, Kastamonu'da, Merzifon, Amasya'da, Suluova, Havza, Ladik, Erbaa, Niksar, Erzincan, Erzurum, Pasinler. Bunlar arkadaşlar hangi ova grubuna giriyor? Kuzey Anadolu fayı üzerindeki ovalar grubuna giriyor. Batı Anadolu fayı üzerindeki ovalara baktığımız zamansa Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes'tir ki bunlar aynı zamanda arkadaşlar birer Graben ovasıdır. Lütfen buraya dikkat et. Bunlar aynı zamanda birer Graben ovalarıdır sevgili arkadaşlarım. Doğu Anadolu fayı üzerinde bulunan ovalar Amik Ovası, Maraş Ovası, Elazığ, Bingöl, Muş, Varto, Malazgirt, Bitlis, Van ve Erciş şeklinde karşımıza gelmekte sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunların dışında da bazı ovalarımız var tabii ki. Mesela nedir diye soracak olursanız üçüncü jeolojik zamanda meydana gelmiş bazı alanlarda göllerin kurunmasıyla oluşan ovalar var. Konya, Ereğli, Aksaray ve Akşehir gölleri ki bunların kuruması sevgili arkadaşlarım ova oluşturmuştur. Bunları da tektonik ova olarak bilmenizi istiyorum. Yani Konya, Ereğli, Aksaray ovalarını da Akşehir ovalarını da tektonik ova olarak bilmenizi istiyorum. Çünkü kurumalarında epirojenik faaliyette etkili olmuştur. Ha, bunun dışında mesela geniş traverten sahasının alüvyonlarla dolması sonucunda Antalya Ovası oluşuyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi baktığımız zaman ne gördük? Türkiye'deki ovaları tektonik ovalar, karstik ovalar ve delta ovaları olarak gruplandırdık arkadaşlar. Bunlar içerisinde en geniş alana yayılmış olanın tektonik ovalar olduğundan bahsettik ki Türkiye'de sevgili arkadaşlarım fay hatlarına paralel uzanır bu tektonik ovalar. Ee, şöyle bir soruyla da karşınıza gelebilirler. Onu da ben size hatırlatayım. Aşağıdaki şehirlerden hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunmaz? Ya da aşağıdaki ovalardan hangisi Doğu Anadolu fay hattı üzerinde yer almaz gibi sorularla da gelebilirler size. Bunların dışında eski göl tabanı ovalar var ki bunlar da tektonik ova grubuna girer. Konya, Eber, Akşehir, Ereğli, Aksaray gibi. Bu ola, e, bunların dışında arkadaşlar Antalya Ovası travertenlerin alüvyonlarla dolması sonucunda oluşmuştur. Bir de bazı kaynaklarda söyledikleri için söylüyorum size. Sakarya Adapazarı Ovası taban seviyesi ovası diye de geçmektedir arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin ovalarının geniş bir alana yayıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'nin en yüksek ovası Hakkari'deki Yüksekova'dır. En alçak ova ise Delta ovaları olarak karşımıza gelir. Evet, videomuza devam ederken arkadaşlar sıra geldi Türkiye'nin platolarına. Türkiye'nin platolarını incelediğimiz zaman İç Anadolu'nun platolar bakımından çok zengin olduğunu söyleyebiliriz. İç Anadolu bölgesinde Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok ve Uzunyayla.
Marmara bölgesinde Çatalca Kocaeli, Akdeniz bölgesinde Teke Taşeli, Ege bölgesinde Yazılıkaya, Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Kars, Ardahan, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep, Şanlıurfa ve Karadeniz bölgesinde de Perşembe platoları bunlara örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Burada Çatalca Kocaeli platosuna bir örnek, yani bir dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Çatalca Kocaeli platosu eski bir peneplendir arkadaşlar. Eski peneplendir ve dördüncü zamanda meydana gelen toptan yükselme ile <clears throat> toptan yükselme ile artık bir plato halini almıştır. Aynı şekilde devam ettiğimde sevgili arkadaşlarım, Türkiye'deki platoların bu kadar geniş yer kaplamasının temel nedeni nedir? Üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda meydana gelen toptan yükselmedir. İşte arkadaşlar Türkiye'nin platolarının ne kadar alana yayıldığını da görüyoruz. Hatta dağlar konusunda ben size şöyle bir şey söylemiştim. Karabük'le Konya'ya giderken hangi yüzey şekillerinden geçilir diye bir soru vardı. Arkadaşlar şurada Köroğlu Dağları var. Aşağı doğru indiğinde Haymana Platosu, biraz daha aşağı indiğinde Cihanbeyli Platosu ve onları geçerek nereye gelebiliyorum? Konya Ovası'na gelebiliyorum sevgili arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin platoları ve Türkiye'nin ovaları konusuyla Türkiye'nin genel yeryüzü şekillerinden bahsetmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra daha özel yeryüzü şekillerine geçeceğiz. Nedir bu daha özel yeryüzü şekilleri? Burada sevgili arkadaşlarım özellikle dikkat etmenizi istediğim şey şu olacak. Türkiye, Türkiye orta kuşakta yer aldığı için ve nispeten nemli ve yarı nemli iklim olduğu için sevgili arkadaşlarım, akarsuların etkisinin olduğu bir ülkedir. Akarsuların şekillendirici etkisi fazladır. Bununla birlikte arkadaşlar, bununla birlikte iç bölgelerimizde rüzgarların oluşturduğu şekillere rastlıyoruz ve dağlık bölgelerde de buzulların oluşturduğu şekilleri görüyoruz. Bir sonraki videolarımızda sırasıyla önce akarsular, sonra karstik şekiller, sonra buzul ve rüzgar şekilleriyle en sonunda kıyı şekillerinde sizin karşınıza geleceğim. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın.